Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle videoma, kanalıma hoş geldiniz. Önümüzdeki bölümlerde teşkilatta bizleri neler bekliyor? Cihangir ve Neslihan arasında bakalım önümüzdeki bölümlerde gerçekler gün yüzüne çıkacak mı arkadaşlar? Gerçekten de Neslihan evlatlık mı arkadaşlar? Gerçekten Neslihan'ın babası kim çıkacak? Tüm detaylar bu videomda olacak. Bu videomu sonuna kadar izleyerek detayları kaçırmayın derim. Öncelikle arkadaşlar Neslihan tabii ki de evlatlık olduğunu, yani babasının öz babası olmadığını öğrendik arkadaşlar. Gerçekten de babası zaten bir hain arkadaşlar. Yani öz babası olmadığı iyi oldu. Zaten diğer videolarımda da bahsetmiştim. Neslihan'ın babası büyük bir ihtimalle arkadaşlar öz babası çıkmayacak. Genelde de böyle oluyor diyebiliriz. Bakalım aslında arkadaşlar genelde şöyle oluyor. Neslihan'ın öz babası gerçekten vatansever bir karakter çıkacak. Bakalım önümüzdeki bölümlerde de Neslihan'ın öz babasına da değinileceğini düşünüyorum. Merak etmeyin, bu arada Cihangir bu esir takasında kurtarılacak arkadaşlar. Orada büyük bir çatışma çıkacağını ben açıkçası düşünüyorum. Tabii ki de burada vurulacak isimler olacak. Büyük bir ihtimalle Anton karakteri de burada vurulacağını düşünüyorum. Teşkilat dizisine ait detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Teşkilat dizisi analiz videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.